Yeni animasyon. O zaman iyi seyirler. Bay bay.
Lay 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 lay. Aa, düştüm. Aa, çe, aa, yanağım kanıyor. Of. Aa. Hey kanka, ne yapıyorsun orada? Of, çenem kanıyor. He, neyse, görüşürüz. Tanıştığımıza memnun oldum. Annem çağırıyor. Görüşürüz. Çocuğu da sevdim ha. He, sen kimsin? Ben, ben kaslı çocuğum. Hı, seninle savaşacağım. Gel lan buraya. Şimdi seni, şimdi seni dövdüm ulan. Al, al sana. Hı, tuttum, ne oldu? Hayır, bırak beni. Al sana. Gel lan buraya. Hı, beni kimse sürükleyemez. Al sana. Aa! Olamaz, şimdi kalkarsa bu beni döver. Kaçayım en iyisi. Allah. Hı, gel lan buraya.